Söz tekrar Merkez Stüdyo'da.
Peki Samet Serhat Sarı'ya teşekkür ediyorum. Evet, Taksim'de İstiklal Caddesi'nde tünelin girişinde şu anda KESK üyeleriyle polis adeta bir pazarlık içindeler. E, KESK üyeleri Taksim'e yürümek istediklerini söylüyor. Valilik ise e, Taksim'e yürümenin e, yasal olmadığı şeklinde bir açıklama yaptı. Bakanlık da zaten e, İçişleri Bakanı Muammer Güler de buna müsaade edilmeyeceğini ifade etmişti. E, daha dünden bu yönde bir açıklaması olmuştu bakanın. Valilik de bunu teyit etti ve şu anda e, polis bir yanda, göstericiler, e, eylemciler, sendika üyeleri bir yanda karşı karşıya gelmiş durumdalar. Taksim'deki genel hava bu. E, haliyle bazı vatandaşlar da e, eylemcilere, e, sendika üyelerine tepkilerini dile getiriyorlar. E, bu tür bir e, yürüyüşle beraber e, oradaki esnaf da zor durumda olduğu için e, bu eylemlere de tepkisini dile getiriyor. Az önce e, Serhat da bununla ilgili bir gerginliğin yaşandığını ifade etti. Evet, e, telefon attığımızda yine çok değerli bir e, konuğumuz var. Sayın seyirciler, e, Sayın Ahmet Özer telefon attığımızda, e, Eğitim Bir Sen Genel Başkan Yardımcısı. Sayın Özer, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum. E, genç nesil e, yeni e, aslında Gezi Parkı'nda e, eylemlere katılan, ilk dönemde, ilk günlerde eylemlere katılan e, on beş yirmi beş yaş aralığındaki e, jenerasyon belki çok iyi hatırlamayabilir. Ondan bir sonraki nesil, daha doğrusu bir önceki nesil daha iyi hatırlayacaktır şüphesiz. yirmi sekiz Şubat dönemlerinden bahsediyorum ben. yirmi yedi Nisan yirmi sekiz Şubat dönemlerinden. E, sendikalar da devreye girmişlerdi ve hatta bir beşli çete gibi bir e, ifade kullanılıyordu. Sizin de çok iyi hatırlayacağınız üzere. E, şimdi de bakıyoruz, dün bugün e, sendikaların sahneye çıktıklarını görüyoruz. Burada amaç nedir? Beklenilen nedir? Sadece e, Taksim'e yürümek ve burada e, isteklerin dile getirilmesi midir? Yoksa e, bu birkaç koldan devam eden bir e, senaryonun bir parçası mıdır? Bir e, aktörleri midir? Ne dersiniz? Sendikaların da şu anda bu olaya dahil olmalarını siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, güzel aslında özetlediniz. yirmi sekiz Şubat döneminde gerçekten e, Beşli Çete dediğimiz e, grup arasında sendikalar, sivil toplum örgütleri vardı. O zamanın e, Genelkurmay Başkanı Sayın Karadayı demişti ki bundan sonra e, iş sivil toplum örgütlerine kaldı. Bundan sonra iş sizin, e, ne yapacaksanız yapın diye adeta e, Beşli Çete'ye emir vermişti. Onlar da o zaman e, gerekli kendilerine biçilen rolleri çok güzel bir şekilde oynamışlar ve o günkü hükümetin düşmesinde en etkin rolü üstlenen e, bu beşli grup, beşli çete olmuştu. Şimdi gelinen noktaya baktığımızda gerçekten e, bir beşli çete daha şu an itibariyle oluşturulmuş e, olduğunu görüyoruz.
E, o zaman bu beşli çete, çeteye asker görev vermişti, sorumluluk vermişti. Şimdiki e, sorumluluğu e, kimin verdiği konusunda e, elimde net bilgiler yok ama e, şöyle genelde bir baktığımızda e, kimlerin emir verebileceği konusunda da olayları şöyle geri planla ele aldığımızda kimlerin emir verebileceği konusunda da e, açıkçası e, genel kanaatlerim var.
Genel fikir var.
E, dış güçler şu anda bu olayların içerisinde. Dış ajanlar şu anda bu olayların içerisinde. Enerji lobisi şu anda bu olayların içerisinde. Faiz lobisi şu anda bu olayların içinde. Finans lobisi bu olayların içerisinde ve sürekli olarak körüklemeye çalışan bir çaba ve gayret içerisindeler. Yani Taksim'deki Gezi Parkı eylemi, Gezi Parkı eylemi olmaktan çoktan çıkmış. Zaten kendileri de bunu açık ve net bir şekilde ifade etmişler. Ee, yine sanatçı denilen bir şahıs, e, mesele Gezi Parkı değil arkadaş, hala anlamadın mı diyerek olayın e, hangi boyutlara gittiğini, hangi şekilde anlaşılması gerektiği konusunda açıkçası suçüstü de yakalanmış durumda. Dolayısıyla e, Gezi Parkı şu an itibariyle Gezi Parkı'da e, masum olarak başlatılan senaryonun da aslında e, basına yansıyan bilgiler doğrultusunda baktığımızda onun da çok masum olmadığını, üç ay dört ay öncesinden planlanmış bir hareket olduğu konusunda da basında çok net bir şekilde e, bilgiler e, dolaşıyor. Dolayısıyla ne Gezi Parkı'nın ben başlangıcını ne e, şimdiki halini çok açıkçası masum olarak değerlendirmiyorum, değerlendiremiyorum. Çünkü e, açık ve net bir şekilde bu insanlar meselenin artık Gezi Parkı olmaktan tamamen çıktığını, meselenin bugünkü iktidara yönelik, bugünkü hükümeti e, al aşağı etme noktasında bir görev ve sorumluluk içerisinde olduklarını adeta zımnen söylemiş oluyorlar. Bunu açık ve net bir şekilde e, söylemeseler de biz söyle, sözlerinden, cümlelerinden e, bunu net bir şekilde anlıyoruz. E, dün akşam yine bir sanatçı e, denilen şahıs, Türkiye'nin çoktan beri tanıdığı, bilinen bir sanatçı da Başbakanın e, bir başka televizyon kanalında Başbakanın sonu Adnan Menderes'in sonu gibi olacak diyerek açık ve net bir şekilde bir tehdit eder bir vaziyette, ortamı geren, halkı geren, toplumu geren bir vaziyette bir cümle konuşması da bu olayların aslında nereye çekilmek istendiğini, ülkenin nereye götürülmek istendiğini e, gerçekten net bir şekilde ortaya koyuyor. E, maalesef bu bugünkü sendikaların eylem kararı da bu getirilmek istenen, ülkenin getirilmek istendiği bu noktaya gidilen e, adımlarla adımların sağlamlaştırılması adına alınmış bir karardır. Bu yüzden de kesinlikle tasvip etmiyoruz, kesinlikle desteklemiyoruz, kesinlikle doğru bulmuyoruz. Sendikalar grev kararı almalıdır, alabilir. Sendikalar eylem kararı alır, alabilmelidir. Ama şu ülkenin şu anda getirilmek istendiği bu noktada sendikaların beşli çete görevini Üstlenmiş yirmi sekiz Şubat döneminin beşli çete uzantısını üstlenmelerini son derece tehlikeli ve yanlış bir karar olarak değerlendiriyoruz. Kaldı ki ülkemizin çözüm süreci adı altında yaklaşık üç dört aydan beri, dört beş aydan beri sürdürdüğü kardeşlik politikalarının yavaş yavaş ülkenin geneline yayıldığı, şehitlerin gelmediği, anaların ağlamadığı, ülkenin bir anlamda barış ortamına getirilmek istendiği güzel bir ortama doğru gidilirken ülkenin bu şekilde sendikalar tarafından kaosa sürüklenmek şeklinde e, yaptığı hareketleri de asla tasvip etmek mümkün değildir. Kaldı ki e, bugünkü sloganlarda sizin haberlerinizde dinledim ben biraz önce. Bu daha bir başlangıçtır. Daha siz ileride göreceksiniz şeklindeki açıklamaların da e, aslında niyetin çok da e, iyi niyet, e, iyi niyet olmadığını, niyetin aslında ülkede kargaşa e, yaratmak suretiyle e, meşru yollardan sandıkla iktidara gelmiş olan e, iktidarı, hükümeti düş, meşru olmayan gayrimeşru yollarla düşürmek ve e, farklı senaryoları e, beraberce dış güçlerle ya da kendilerine dikte ettirilen bir takım e, kimselerle beraber oynamak şeklinde e, değerlendiriyorum ki e, ben halkımızın bu noktada vatandaşlarımızın daha sağduyulu, daha dikkatli, e, daha e, çözüme yatkın bir davranış sergilemelerini, kendilerini e, olumsuzluklara çekmek isteyen, ülke, ülkeyi kargaşaya sürüklemek isteyenlere fırsat ve meydan vermemeleri gerektiği e, konusunda da e, uyarılarımı burada sizin aracılığınızla söylemek istiyorum.
Evet. Sayın Ahmet Özer, peki e, hazır e, vatandaş demişken e, şu konudaki düşüncenizi de öğrenmek isterim. Kamuoyu algısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu olayların başından bu yana oluşmuş olan kamuoyu algısı, e, olayların içerisinde kah bizzat bulunma e, ya da dışarıdan takip ederek e, nasıl yorumluyorsunuz? Kamuoyu şu anda geçmişle mukayese edecek olursak şayet e, belirli bir takım senaryoların oynanmakta olduğunu e, hissedebiliyor mu e, ya da böyle düşünebiliyor mu? Yoksa tamamen e, bu hareketin birer parçası olarak e, sokaklardaki eylemlere katılıyor mu? Kamuoyu algısı sizce nasıl şu anda?
Tabii burada kamuoyunu yönlendiren e, unsurlar var. Kamuoyunu yönlendiren unsurlar arasında e, biz ana muhalefeti de görüyoruz, siyasi partileri de görüyoruz. Bu noktada e, ana muhalefetin ya da muhalefet partilerinin e, bu olaylardan e, bir takım e, kazançlar elde etme düşüncesi yerine e, kamuoyundaki e, Olumsuz gidişatı ülkenin e, gerçekten ancak ve ancak seçimle ve sandıkla iktidardan insanların, hükümetlerin uzaklaştırılabileceği noktasında bir kanaati açık ve net bir şekilde e, muhalefetin ortaya koyması gerekiyor. Dolayısıyla kamuoyu yönlendiren gruplar arasında, en önemli gruplar arasında da muhalefetin olduğunu görüyoruz. Ve ilk günlerde hatırlarsanız eğer ana muhalefet e, milletvekillerinin, e, hatta ana muhalefet partisinin İstanbul'daki bir ilçedeki mitingini iptal ederek e, Taksim'deki eylemlere bizzat katılmak üzere oraya gelmiş olmaları e, ister istemez kamuoyunda farklı bir e, kutuplaşma da beraberinde getirdi.
Evet.
Bu noktada e, kamuoyu açıkçası e, bu son günlerde muhalefetin ve iktidarın oluşturduğu e, gruplar arasında e, bir anlamda e, bölünmüş de oldu. E, bu noktada muhalefetin burada daha e, sağduyu çağrısı e, yapması gerekiyor. Çünkü e, şu andaki kargaşa, şu andaki kalabalıklar meşru hükümete yönelik bir artık bir e, tavır ve davranış içerisine girdiklerini açık ve net bir şekilde ilan ediyorlar. Yani amaç Gezi Parkı falan değil, e, sallıyoruz, silkeliyoruz, düşüreceğiz diyorlar. Resmen bunu açık ve net bir şekilde söylüyorlar.
Şu anda Sayın Özer, çok özür dilerim, sizinle konuşurken bir yandan da canlı görüntüler ekranlara geliyor.
Muhalefetin...
Ee, bildiğiniz gibi Taksim'de tünelin önünde KESK üyeleri var. Osman Bey'de DİSK'in merkezi önünde de bir bekleyiş vardı. Hatta orada da polisler vardı. Arkadaşımız da oradan bağlantıyı bizlere aktardı. Şu anda ekranlara yansıyan görüntü Taksim'den. Ee, buraya B D P'lilerin geldiğini görüyoruz. Ben en azından ekrandan seçebildiğim kadarıyla İstanbul Milletvekili Sabahat Tuncel'in geldiğini görüyorum. Ee, orada bir kucaklaşma, KESK üyeleriyle bir araya gelme e, durumu söz konusu oldu. Yani e, KESK üyelerinin e, buradaki eylemlerine B D P'lilerin de e, katıldığını bir cümleyle ben ifade edeyim. Siz lütfen buyurun efendim, devam edin.
Evet efendim, şimdi e, söylediğim gibi amaç e, hükümeti silkeliyoruz, düşüreceğiz şeklindeki ifadelere e, muhalefetin artık e, hayır arkadaşlar biz bu şekilde bir iktidar istemiyoruz. Böyle bir iktidarın olmasını asla arzu etmiyoruz. Biz ancak ve ancak e, sandıkta iktidarı elde etmek istiyoruz. Seçim yoluyla iktidara gelmek istiyoruz. Dolayısıyla bu tür e, eylemler, bu tür hareketler ya da bu sizin bu şekildeki davranışınız bu aslında demokrasiye, insan haklarına, özgürlüklere, ülkenin gelmiş olduğu e, duruma zarar verir e, şeklinde muhalefetin bu noktada bir girişim başlatması gerekiyor. Yani belki bu noktada iktidarın da tabii ki e, sözlerini daha kucaklayıcı, daha kapsayıcı, daha kuşatıcı e, cümlelerle e, gerek Sayın Başbakan'ın gerekse ondan sonraki bakanların, milletvekillerinin katılmış oldukları programda daha kuşatıcı bir ifadeler kullanması şüphesiz kaçınılmazdır. Ama muhalefetin de şunu söylemesi gerekiyor. Biz mutlaka ve mutlaka seçimle iktidara gelmek isteriz. Sandıkla e, iktidarın değişmesini isteriz.
Bu noktada yapılacak olan başka türlü bir değişikliği asla tasvip etmiyoruz, kabul etmiyoruz e, gibi net açıklamaları e, taraftarlarına e, ve kendilerine oy veren insanlara e, bildirmeleri gerekiyor. Tabii ki burada yine e, basına da çok büyük e, görevler düşüyor.
Peki.
E, basının birçoğu şu an itibariyle sağduyulu vaziyette e, görevler yapıyor. Oradaki açıklamaları, oradaki bir takım gelişmeleri sağduyulu bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Ama bir bakıyorsunuz ki basının ve e, kendisinin toplumun önünde olan insanların olayları manipüle edecek, olayları provoke edecek açıklamaları, resimleri, göstermeleri, oradaki bir takım e, hareketleri de gerçekten e, kamuoyunun olumsuz yönde yönlendirme noktasında son derece etkili olmuştur. Bu e, sadece Türkiye içinde değil, Türkiye dışındaki e, özellikle televizyon kanallarının bütün dünyaya geçtiği haberlerde de bunu hep bir şekilde ortaya koyuyoruz. Yani bu artık e, normal bir olay olmaktan, normal bir e, Gezi Parkı'nda üç beş ağacın kesilmesini engellemek girişiminden e, tamamen çıkmıştır. Bu tamamen e, meşru yollardan, seçim yoluyla iktidara gelmiş olan bir hükümeti alaşağı etmenin çabası ve gayreti içerisine girilmiştir. Bunu e, son günlerdeki gelişmelerin tamamı net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu yüzden e, yeniden çağrım e, halkımıza, vatandaşlarımıza sağduyulu olmaları, daha dikkatli olmaları, e, kazanımlarımızı, demokrasinin ülkeye getirmiş olduğu kazanımları e, kaybetmenin e, hepimize gerçekten çok büyük e, şeyler kaybettireceğini e, vatandaşlarımızın bilmesi gerekir diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Eğitim Bir Sen Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Özer yayınımıza katıldınız. Değerli görüşleriniz.